İkiz kızları olan Pelin Akil Paris'e gitti. Ünlü oyuncunun başına gelmeyen kalmadı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İkiz kızları Alin ve Lina ile sosyal medyada ilgi çeken paylaşımlarda bulunan Pelin Akil bu, bu kez çıktıkları yurt dışı tatilinde kızlarının sürekli tartışmaları nedeniyle zor anlar yaşadıklarını anlatan bir paylaşımda bulundu. Paris'te Disneyland'a giden Pelin ve Anıl Altan çifti o yapışma anı, o fark edişleri ve ka- kalabalıklarda bir de Lina'nın Oscar'lık oyunculuk performansı kızları ne, ne kadar güzel anlaşıyor diyenlere gelsin bu real notuyla yayınladı. İzleyenler kahkahalara boğulsa da Pelin Akil ve Anıl Altan çiftinin tatilde zor anlar yaşadıkları gözlerden kaçmadı. Ünlü çiftin kızlarının her dakika kavga ettiği ortaya çıktı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.